Yeni eve geçmeden önce en zor kısım mutfağın temizliğiyle başladım. Şöyle kaynar güzel bir su yaptım. Önce buharladım, ardından telli bez ile bir güzel ovaladım. Arkadaşım Feyza geldi. Yeni aldığım ne varsa hepsini paketlerinden çıkarıp makineye attı. Aspiratördeki yağ adeta por bağlamış. Korkunç haldeydi. Çıkan kire bakın. Buharladıktan sonra her yeri şöyle foşur foşur bir güzel köpürttüm. Aspiratör arındıkça, parladıkça ben rahatladım. Yıllarca ne kadar silinmeyen yer varsa hepsini bir güzel sildim. Şu çıkan kire bakın. Üst tarafı bitirdikten sonra tezgahı da şöyle bir güzel köpürttüm. Her yeri duruladıktan sonra alt tezgaha ve çekmecelere geçtim. Çekmeceler de korkunç haldeydi. Çöp konulan yerin altı bu şekildeydi. Gerçekten zor arındırdım. Şöyle bir güzel telledim. Aynı şekilde fırında yağ içindeydi. Mis gibi yaptım. Oh! Ahmet Usta da o arada salonun duvarlarını boyuyordu. Hele mutfak dolaplarının üstünü artık söylemiyorum bile. Gerçekten korkunç haldeydi. Feyza tüm bulaşıkları yerleştirdi. Ben de o sırada yeni aldığım çatal bıçaklarımı makineye attım. Fırının tepsilerini elimde şöyle bir güzel yıkadım. Orucumuzu açıp eve geldikten sonra tekrar devam ettik. Tencerelerimi, çaydanlığımı, her şeyimi yıkayıp yerleştirdim. Ertesi günde kalan işlerimi bitirdim. Mis gibi oldu. Sağ tarafa dolabım ve masam gelince de tamamlanacak. Şimdi bir kahve. Şu an oturduğum bina deprem riskli olduğu için yeni eve çıkıyorum. Taşınma bölümlerinden önce gelin hep beraber ev alışverişi yapalım. Bu süreçte mimarımla birlikte hareket ediyorum. Önce evin ölçülerini aldıktan sonra beyaz eşya alışverişine çıktık. Önce makinalarımı seçtim. Ardından okuma köşem için şöyle güzel rahat bir koltuk seçtim. Şu anki evim çok büyük olduğu için eşyalarım da çok büyüktü. Daha basit ve butonlarda eşyalar tercih ettik. Aslında bu sandalyeyi beğenmiştik ama sizlerden gelen yoruma göre rahatsız olduğunu anladım. O yüzden böyle minderle tercih ettik. Giyinme odam için böyle bir ayna aldım. Hem mutfak hem banyo için böyle organizeler aldım. İşim epey kolaylayacak. Salona böyle büyük bir tablo aldım. Birbirinden renkli tabaklar aldım. Renkleri çok güzel. Antresit olan banyom için bu renk halı ve banyo seti aldım. Takım olarak aldığımız objeleri başka şeylerle kıralım istiyor mimarım. Yani yeni gelin evi gibi olmasın dedi. Çatal bıçak setimi de seçtim. Bugün yeni evde hem duvar rengini seçtik hem de perde ölçümü için toplandık. Koltuğun arkasını farklı renk yapmaya karar verdik. Tüm evde uygulanacak olan jaluzi perde için ölçülerimiz de alındı. Tüm renkleri de seçtik. Çok güzel olacak. Sonucu paylaşacağım. Ev genel olarak kırık beyaz gibi olacak. Mimar arkadaşım mutfaktaki bu boşluğu böyle değerlendirdi. Oturma köşemiz olacak. Mutfakta oturmayı severiz. Arka oda için de böyle bir ardiye alanı oluşturduk. Tüm detaylar yakında sizinle.